Allah'ım çok yoruldum her gün her gece bak alıyorum Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrını Yeter be sustum boşver dostum almıyor sözler çok yorgunum Her günü misyon, her gece misyon. bir gece vakti aldım geçmişi Aldım kalemimi yaktım dertlerimi yaptım sigaramı çektim içime Lanet olsun geçmişime her günüm acı dertle kadar Dostlar deseniz hepsi de yalan aşktan yana şansım kalmadı Ölerim façalı, gözlerim kallı Gidim işte kafedime alın beni canımı Yeter be anam yeter be Hep ben öldüm gittim çırazen dertten Söylemeyeceğim diye yemin etmiştim Bir anda gönlümü kaptırıverdim O bile ilaydı beni de mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum Yeter bana'm her gece misyan Aşk diye bir şey yok hepsi yalan Hep ben sevdim hiç sevilmedim Aşk tarafından yenilen bendim bir halime iyi bak kardeşim Çürümüş bedenim, durmuş gözlerim Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor Bırak bayı bu halim kendime Bu hayat beni çok yordu Yaşlı gözlerim kanla doldu Çekemez oldum Yeter be bu hayat kursun Her gece bak ağlıyorsun mi dostum, her mi söyledim but you know what you're